ÖMER İBNİ ABDULAZİZ 8. evet Emevi halifesi, Hazreti Ömer'in soyundan gelen Ömer İbni Abdülaziz fi yevmil idil fıtr, Ramazan-ı Şerif bayramı günü hutbede Eyyühen nas innekum sumtum lillah. Ey insanlar, Allah için oruç tuttunuz. Selâthîne yevmen. 30 gün Allah için oruç tuttunuz. Ve kumtum selâthîne leyleten. 30 geceyi teravihle, teheccüdlerle, ibadetlerle evet geçirdiniz demiş. Ve karaçtumul yevm, bugün Ramazan'dan çıktınız. Tatlubûne minallah, Allah'tan istiyorsunuz. En yetekabbele minkum, evet Allah'tan kabul etmesini istiyorsunuz. Allah'tan kabul etmesini isteyiniz buyurdu Ömer İbni Abdülaziz. Rabbim inşallah Ramazan-ı Şerif'e kavuşmayı nasip eylesin. Tutacağımız oruçları, kılacağımız teravihleri kabul eylesin.